Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size hafif ve basit bir tatlı olan devekuşu yumurtası tarifini vereceğim. Zormuş gibi görünüyor fakat yapılışı oldukça basit. Çok fazla zaman almayan, çok fazla malzeme de gerektirmeyen bir tatlı türü. Malzemelerimiz beyazı için 2 su bardağı süt. Burada 1,5 ama ben ilave ettim sonra. 1 çay bardağı nişasta, 1 çay bardağı şeker, 1 paket vanilya. Sarısı için 1,5 su bardağı portakal suyu, 1 bardak nişasta. Sarısı için ben pudra şekeri kullandım. Yarım çay bardağından çok az fazla. Arzu ederseniz de bir portakal kabuğu rendesi katabilirsiniz. O size kalmış. Üzeri için hindistan cevizi. Malzemelerimizi zaten ayrı ayrı söyledim. Ayrı kaplara koyuyoruz. Aynı anda karıştırıyoruz ve aynı anda karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Mümkünse beyazımız çok katı olmasın. Çünkü içine o sarı olan kısmı ortadan itibaren içine kendisi alacak, şekli kendisi oluşturacak. Benim birazcık fazla bekledim. Burada katı gibi oldu beyazı ama siz bu kadar bekletmeyin. Çekimle alakalı biraz beni beklediği için. Altına beyazı bu şekilde yerleştiriyoruz. Hafif üzerini böyle düzeltelim. Sarısını tam ortasından, merkez noktadan yavaş yavaş dökeceğiz. Şekli dediğim gibi kendisi oluşacak. Üzerine de böyle yayılacak. Çok fazla da yaymayın, çok kenarlara kadar sarısını. Yani kenarlarda görünen yuvarlak bir çember şeklinde beyaz olması gerekir. Ortadan tam döktükten sonra hafifçe düzeltip bırakabilirsiniz. Dediğim gibi beyazı biraz daha bundan sıvı halde olursa sarıyı içine ortadan kendiliğinden çekecektir zaten. Yine çekti ama benim birazcık katılaştığı için ortadan hafif oynatmak zorunda kaldım. O durumda hiç dokunmasanız da o şeklini alacaktır. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok pratik, çok hafif ve çok lezzetli. Denedikten sonra lütfen yorumlarınızı da benimle paylaşın. Sormak istediğiniz ne varsa yorumlarda sorabilirsiniz.
Eğer beğenirseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler, afiyet olsun.